Yeni bir günden yeni bir videoyla herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videoyu dün akşam bitirmiştim. Bugün edite oturacaktım normalde ama vazgeçtim. Genelde ben öyle yapıyorum zaten. Haftanın iki gününü full edite ayırıyorum ve akşamına video yayınlıyorum ama bu akşam video gelmeyecek. Çünkü sabah saat ona kadar bekledim. YouTube gelmedi. Gelmeyince de motivasyonum düştü. Gündemi takip ediyorsunuzdur. Biliyorsunuz Ankara'da bir terör saldırısı oldu ve onunla beraber internet erişime sınırlandı. YouTube'un gelmesi çok uzun sürdü. Ben de gelmesini saat ona kadar bekledim. Sonra vazgeçtim. Dyson'ı kurdum bu arada. Evi de süpürdüm. Dün, yani bundan önceki videoda Dyson'ın parçalarını incelemiştik. Temel parçalarına bakmıştık Burak'la. Evi şöyle bir süpürmüştüm hatta ben denemek amacıyla. Bugün bütün parçalarını, bütün başlıklarını neredeyse denedim. Baya baya iyi ya. Gerçekten daha önce neden almadığım için kendime çok kızıyorum. Ve evimde kedim var yani. Kesinlikle almam gerekiyor. Kedisi olanlar, çocuğu olanlar, köpeği olanlar kesinlikle almalı. Müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey gerçekten. Özellikle koltuklar üzerinde hayvan başlığını denedim. Muhteşem muhteşem. Bir ara beraber deneriz. Evde böyle boş boş zaman geçirdim aslında. Hala pijamalıyım. Şöyle biraz bakım yaptım sadece evi süpürdükten sonra. Sonra yemek yaparken dedim ki ben kamerayı neden açmıyorum? Uzun sürede yalnız kalacağım evde. Burak da biraz geç gelecekmiş. Siz bana eşlik edeceksiniz. Yemek yapmaya başlamadan önce de Getir'den sipariş verdim. Çok bir eksiğim yoktu aslında. Cacık yapmak için eksiklerim vardı. Salatalıkla yoğurt sipariş verdim. Bir de sodam bitmişti. Onun siparişini verdim. Ve şimdi yemek yapmaya başlayacağım. Bugün hem yemek yapacağım hem de boş olduğum için poğaça yapacağım. Yemeğimiz biber dolması olacak. Yanına cacıkla. Burak'a da sürpriz yapacağım. Poğaça yapacağımı söylememiştim çünkü en sevdiği şeylerden bir tanesi poğaça, kek. O tarz şeyleri çok seviyor. Erkekler çok seviyor gerçi o tarz şeyleri. Sadece Burak'a özgü bir şey olmadığını düşünüyorum. Önce dolmayı yapacağım ve hemen pişireceğim onu ve o arada da hamuru yapacağım. Hamur mayalanırken de bir duşa girerim, yenilenirim. Evde zaten tertemiz. Gün ışığında da dün yaptırdığım tırnakları şöyle göstereyim size. Tam bir sonbahar tırnağı oldu. Hem sonbahar tırnağı oldu hem doğum günü tırnağım oldu. Aa, doğum günü demişken sabah Burak'ın bana aldığı hediye geldi. Henüz açmadım. Zaten size de gösteririm ama Burak'la akşam açmak istiyorum. Ben ne olduğunu biliyorum ama yine de onun yanında açıp teşekkür etmek istiyorum. Zaten böyle yıl içerisinde bu bir süreç. Sohbet ederken istediklerimi gerçekten kaydediyor. O sayfaları takip ediyor, kaydediyor ve özel günlerimde de direkt alıyor. Bu doğum günüm için de ben ne alacağımı biliyorum dedi zaten. Sadece rengini seç dedi. Renginde de aslında eminim dedi ama yine de sen seç dedi ve bana seçtirtti rengini. Göstereyim diyeceğim ama paketini açmayacağız. Şaşırmayacaksınız arkadaşlar ama Bonhur'dan bir çanta siparişi verdik. Rengine, modeline dediğim gibi Burak geldiği zaman bakarız diyeceğim de belki yarın gösteririm size. Çünkü Burak geç gelecek. Akşam göstermesem bile bu vlogta kesinlikle gösteririm. Çünkü açmış olurum. Şimdi açsak çok güzel olur aslında. Işıkta da bakarız ama hiç açmak istemiyorum. Burak'la beraber açmak istiyorum. Bu arada Dyson'ı da bu şekilde kurdum. Standı da kurdum. Bütün parçalarını yerleştirdim. Bu şekilde şu anda şarj oluyor.
Tüm evi süpürdüm. Şarjı bitti. Bakalım kaçmış şarjı. Şu anda yüzde yirmi. Bunun yeri burası değil. Küçük odaya alacağım. Şimdi şarjdan çekmek istemiyorum. yüzde yüz olsun. Ondan sonra çekeceğim. Bu arada sadece burası dağınık. Bütün koltukların üstünü bakın Dyson'ın şu başlığıyla süpürdüm. En son süpürdüğüm koltuktan da bunlar çıktı. Artık bunu boşaltmadım. Çünkü bir kez doldu, boşalttım. Bu ikinciye doldu böyle. Ama o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Resmen başlık sömürüyor bütün her şeyi. Gerçekten bu özelliği çok hoşuma gitti. Ev toplu ama dediğim gibi sadece burası dağınık. Çıkan belgeleri buraya koydum. Şu anda nereye koyacağımı bilmiyorum. Bir yer ayarlamam gerekiyor. Bu içinden çıkan aplikatör aslında duvara monte etmek için ama biz ekstradan ayaklı stand aldığımız için buna gerek kalmadı. Bunu da kaldıracağım. Bu da onun bir parçası. Bu arada tablolar kırılmıştı demiştim size önceki vlogta biliyorsunuz. Rüzgardan dolayı. Bakın hala yapmadık. Bugün yarın buraya yaptırmayı düşünüyorum. Duvar boyanacak. Yine önceki vlogta söylemiştim. Önümüzdeki hafta duvarı boyatıyorum artık. Şu görüntüden nefret ediyorum. Eve temizliğe gelen abla gerçekten dikkat etmemişti ve burayı bayağı yıprattık. Hem duvarın şu oyukları yenilenecek hem de bu rengi değiştirmek istiyorum. Yine önceki vlogta göstermiştim size ama şimdi gün ışığında tekrar göstereyim hangi renk yapacağımızı. Şu soğuk alt tonu doğal beji yapacağız. on altı kırk yazıyor. Hem böyle açık bir renk hem de soğuk alt tonlu olduğu için bayağı sevdim. Duvarda ışıkla beraber güzel bir yansıması olacağını düşünüyorum. Koltuklarla da uyacak, perdelerle de uyacak. Bütünlük sağlayacaktır diye düşünüyorum. Biberlerim buzluktaydı. Onları çıkarttım. Şimdi kaç tane yapacağıma karar vereceğim. Hemen bunları suya koyacağım. Yumuşasınlar. Sonra iç harcını hazırlayacağım. Tam yirmi tane varmış zaten. on tanesini şimdi yapacağım. on tanesini de artık başka bir zaman yaparım. İç harcını her zamanki tarifimle yapıyorum. Yine kırık pirinç kullanıyorum. Dolmalarda genel olarak kırık pirinç kullanmayı seviyorum. on tane biberim var. Bu yüzden on tatlı kaşığı kırık pirinç yıkadım. iki yüz elli gram kadar şöyle hafif yağlı dana kıymamız var. Bir tane orta boy soğan ve dört diş sarımsağı bu şekilde rondoda çektim. Bunu da ekliyorum. Eldivenle yapamadım, bir dakika. En son eldiveni takarım. Ve şöyle zeytinyağı gezdiriyorum bolca. iki tatlı kaşığı salça. Normalde bu aşamada domates de ekleyebiliriz ama eklemiyorum ben. Çünkü domatesin suyuyla beraber de çok sulanmasını istemiyorum. Şimdi artık baharatlayacağız. Şöyle göz kararı tuz, karabiber, pul biber. Karabiberi ve pul biberi çok fazla eklemedim ama naneyi bolca ekliyorum. Suyuna da ekliyorum ben naneyi. İyice yoğurarak karıştırıyorum. Zeytinyağı az gelirse gözüme, ki az gibi zaten, biraz daha zeytinyağı ekleyebiliriz. Zeytinyağı tek elimle açamayacağım şimdi. O yüzden ayçiçek yağı ekliyorum. Ben böyle harcın sakız gibi olmasını çok seviyorum. Kıymayla pirinç neredeyse birebir oranda. Yeni eldivenlerimi taktım geldim. Biberler de iyice yumuşamış. Şimdi doldurmaya başlıyoruz. Yine iç gözüme fazla geldi ama hadi bakalım. Küçük bir parmak boğumu kadar boşluk bırakıyorum. Kapağını da içe doğru kapatıyorum ve bu şekilde yerleştiriyorum.
Şöyle iki tanelik daha iç arttı. Bunu buzluğa koymaya gerek yok. O yüzden buzluktan iki tane daha biber çıkartacağım. Şuraya sığıştırmaya çalışacağım. Dolmalar yavaş yavaş oluyor. Altını iyice kıstım. Yavaş yavaş kaynıyor. Poğaçanın malzemelerini hazırlıyordum. Baktım ki yumurta eksik. İçine yumurta koymuyorum ama üstüne yumurta sarısı sürüyorum. Evde de hiç kalmamış. Aslında Getir'den sipariş verirken de eksiklere baktım ama fark etmemişim. Yarın kahvaltıda falan da yumurta lazım. Bugün yumurtasız kahvaltı yaptım. Dışarıda çıkmak istemedim. Getir'den sadece yumurta siparişi vermek de istemedim. Sonra aklıma geldi, Gül ablayı aradım. Bizim mahallede Maya doğal ürünler var. Orada Gül ablam sağ olsun, samimiyiz. Hem ondan şöyle ev yoğurdu aldım. Hem de şöyle yirmi tane köy yumurtası aldım. Şimdi bunları dizeceğim ama iki tanesini dışarıda bırakmam lazım. Sarısını kullanacağız. Tüm malzemeler hazır. Artık poğaçanın yapımına geçebiliriz. Yaş maya da bayağı erimiş. Buzlukta bekliyordu çünkü. Şöyle iyice sıyırayım. iki su bardağı sütü kaynamadan ocaktan aldım. Tam kaynamaya yakın böyle ocaktan aldım. Buharını görüyorsunuzdur zaten. Şimdi yaş mayayı iyice eriteceğim bu sıcak sütle. Ve süt sıcakken iki yemek kaşığı şekeri de ekliyorum. Sütün sıcaklığıyla şeker de erisin. Şeker de maya da iyice eridi. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Tüm sıvılar harmanlansın diye. Birazdan tuzunu ekleyeceğim. Ölçüyü görebilmek adına tuzu bu şekilde ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ve iyice yine karıştırıyorum. Son olarak artık göz kararı ununu ekleyeceğim ve yoğurmaya başlayacağım. Elimde saatlerdir sudaydı ama tekrar yıkayıp geldim. Çünkü eldivenle yoğuramam bunu. Şimdi artık ununu ayarlayarak yoğurmaya devam edeceğim ama tek korkum unum yetmezse dolaptan yeni un açmam gerekiyor. Bakalım bu elle nasıl açacağım. Kalan bütün unu boşaltıyorum. Çünkü un yetmeyecek bence. Yine de bir bakacağım. İyice yoğurursam yetecek gibi un. Evet, hamur hazır. Şimdi üzerini iyice kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağım. Dolmalar pişti sayılır. Yanına şöyle hemen kuru cacığını yaptım. Ve şimdi duşa girmeden önce poğaçanın içini de yapalım diyorum. Sosisin hepsini doğrar mıyım bilmiyorum. Bakacağım. Bu arada hindi sosis kullanacağım. Dilimli siyah zeytin almıştım. İkisini karıştırıp baharatlayacağım.
Zeytinleri de ekliyorum. Hepsini yapmaya karar verdim. Üzerine ayçiçek yağı gezdiriyorum şöyle bolca. Ve çok yakışıyor pul biber. Zeytin de tuzsuz olduğu için şöyle biraz da tuz ekleyeceğim. Şimdi iyice şöyle karıştıracağım. Sosisliği ayrı, zeytinliği ayrı da yapabilirdim de ben böyle ikisini karışık çok seviyorum. Bazen ayrı ayrı da yapıyorum bu arada. Ama karışık da çok güzel oluyor. Poğaçanın iç harcı da hazır. Şimdi yemeğimi yedikten sonra duşa girerim. Duştan sonra artık poğaçayı yapabiliriz. üç saattir mutfaktayım galiba. Saçım başım da dağılmış. Neyse birazdan duşa gireceğim zaten. üç tane biber dolması aldım. Cacığımı da aldım. Televizyon karşısına geçeceğim. Duştan çıktıktan sonra yemek yerim diye düşünüyordum da duşa girmeden önce yemeğimi yiyeceğim. Duştan çıktıktan sonra direkt poğaçaya başlarız. Dolmamı da şöyle açtım. Mis gibi oldu. Tadına da bakayım mı sizinle beraber? Beklemem gerekecek tabii, çok sıcak. Hmm, yine mi tuzunu ayarlayamadım ya? Biraz tuzsuz olmuş. Ben tuzunu ayarlayamıyorum ya yemeklerin. Genelde tuzsuz oluyor. Neyse tuzlu olmasından iyidir. Ama çok lezzetli. Evet. Tamam. Hadi yemeğimi yiyeyim ben. Sonra duşumu alayım. Minik bir cilt bakımı yaparız. Ondan sonra poğaçaya başlarız. Zaten poğaçalar piştiğinde Burak gelmiş olur. Şöyle bir çay demleriz. Mis gibi bir akşam. Çok rahatladım. Şimdi minicik bir cilt bakımı yapacağım. Zaten duşta Avène'in temizleme jeliyle yüzümü yıkamıştım. Şimdi toniğiyle şöyle bir tonikleyeceğim. Elimde olan şu kivili maskeyi yapacağım. Minimum yirmi dakika bekletin diyor. Aa, bayağı kivi kokuyor ya. Maskeyi şöyle iyice yapıştırdım. Biraz komik görünüyorum. Farkındayım. Poğaçayı yaparken rahat edebilir miyim bilmiyorum. Rahat edemezsem çıkartacağım. Büyük bir ihtimalle rahat edemem yaparken. Hem sizinle de konuşacağım. Biraz beklesin, sonra çıkartır poğaçaya başlarız. Şurada hazırlığımı yaptım ve hamuruma bakın arkadaşlar nasıl kabarmış. Şimdi başlıyoruz. Eldivenleri taktım. Burak'ın da dersi iptal olmuş, eve geliyormuş. Belki dolma yemez, poğaça yemek ister çayla beraber. O yüzden hızlanıyorum biraz. İlk kez eldivenle yapıyorum. İnşallah zor olmaz. Biraz da böyle puf puf olsun diye büyük bezeler yapmaya çalışacağım. Ben her zaman şöyle içini de bol bol koyuyorum zaten. Ve kapatıyorum. Bir tık daha büyük almam gerekecek galiba. Eldivenle aslında kolay oldu. Çok hızlı kayıyor ve hızlı şekillendiriyorum.
Poğaçaların üzerine yumurta sarısını da sürdüm ve susamladım. Şimdi fırına gidiyor. Poğaçalar hazır. Nar gibi pişti ve puf puf oldular. Hala çok sıcak tabii. Bir on dakika önce kapatmıştım fırını ama kapağını açmamıştım. Şimdi şöyle birazcık havalansın. Bu arada Burak geldi, yemeğini yedi. Şimdi çay demliyorum. Poğaça da yer mi bilmiyorum ama çayımızı bir demleyelim. Kaynamak üzere. Hemen şöyle çayı demleyeyim. Artık ben de oturmak istiyorum çünkü. Ay ben de oturuyorum artık. Burak da duşa girdi. Duştan çıksın artık böyle çay keyfi yapacağız televizyon karşısında ve dizimizi izleyeceğiz. Çantayı açtım bu arada, Burak gelir gelmez yemek yiyordu Burak. Beraber baktık. Gerçekten beğendiğim kadar var ya. Ben gerçekten çanta bağımlısıyım. Ama size şimdi bu ışıkta göstermek istemiyorum. Yarın gün ışığında beraber bakarız. Kombinledikçe de zaten göreceksiniz. Saçlarımı da televizyon izlerken tararım. Evdeyken genelde böyle oluyor. Havlunun içinde kuruyor. Ondan sonra tarıyorum. İyi geceler. Yarın kamerayı tekrar açtığım zaman görüşürüz. Günaydın, günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar. Kalktım, şöyle bir ortalığı toparladım, dağınıklığını toparladım. Şöyle saçımı falan topladım, kremlerimi sürdüm, pijamalarımdan kurtuldum ve güne başlayabiliriz. Ama güne başlamadan önce gün ışığında göstereceğim demiştim. Çantamı göstereceğim. Zaten ilk çıktığından beri takip ettiğim bir marka. Özellikle bu modelini de çok istiyordum. Böyle bir kese içerisinde geldi. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Bu arada öyle bir model seçtim ki hem kışın kombinlerle hem yazın plajda çok güzel olacak. Bakın şöyle. Şöyle krem üzerinde de zaten markanın logosu var. İçi de kocaman bir çanta bu arada. İçinde temizleme mendili gibi bir şey göndermişler. Yine markanın logosu var üzerinde. Böyle. Çok güzel değil mi ya? Baktıkça zaten kombinledikçe göreceksiniz. Gerçekten bunları çok beğeniyorum. Pinterest'te de görmüştüm zaten. Hem böyle kabanlarla kombinleniyor. Hem de tabii plajda rahatlıkla kombinleyebilirim. Yaz kombinlerinde kullanabilirim. O yüzden bence güzel bir yatırım oldu. Bu arada dün çay içerken rezervasyonumuzu da yaptırdık. Doğum günüm için minik bir kaçamak yapacağız. Adana yakınlarında böyle güzel bir tiny house'da, böyle bir dağ manzaralı tiny house'da minik bir kaçamak yapacağız. Bu sene böyle olsun istedim. Hem bizim için de çok güzel olur. Adana'dan biraz uzaklaşmak. Bu arada biraz dediğim Mersin Toroslara gideceğiz. Bir saat, bir buçuk saat uzaklıkta. Belki yine Mersin merkeze falan da uğrayabiliriz. Belki forum falan yapabiliriz. Minik bir alışveriş yapabiliriz. Böyle daha çok mutlu olacağımı söyledim Burak. Yoksa yemek için rezervasyon yaptıracaktı ve birkaç seçenek sundu bana. Ben bunu seçtim. Bunu kaldırıyorum, geliyorum. Ve şimdi bugün için de bir plan yapmadım. Bugün de bütün gün evdeyim. Evle ilgileneceğim. Mutfakta çok kullandığım, temizlemek istediğim kısımlar var. Çekmece içleri ve bardaklarımın olduğu dolabı temizlemek istiyorum. Tabaklarım vesaire olduğu kısımlar buraya nazaran daha temiz. Hepsini birden yapmaktansa mutfağı parça parça yapıyorum. Zaten ancak bugün bunları yapabilirim. Şöyle bir temizleyici almıştım Finish'in. Daha önce bir tanesini kullanmıştım. Bu ikiliydi.
Şimdi ikincisini kullanalım diyorum. Bulaşık makinesinin tuzunu ve parlatıcısını da yeniledim. Bununla da güzelce bir temizlensin. Ben de o arada zaten evi süpürürüm. Bardakları falan temiz makineye yerleştirmek istiyorum. Zaten temiz bardakları tekrar yıkayacağımız için üstündeki kağıdı şöyle çıkardım. En yüksek derecede çalıştıracağım zaten. altmış beş derecede falan diyor çalıştırın. Biraz önce kamerayı açmadan önce de tuzunu yenilemiştim. Tuz dolmuş etraf. Ve şimdi bunu ters çevirerek koyacağım ama nereye koysam? Böyle koyduğum zaman engelliyor muydu? Hayır. Heh. Tamam, şöyle yerleştirdik. Üçüncü programda çalıştıralım ve temizlemeye başlıyor. bir saat elli iki dakika sonra bitecekmiş. Ben de o arada evi süpüreyim. Artık ev süpürmek gerçekten iş gibi değil. Gerçekten neden bu kadar ertelediğimi bilmiyorum. Her şey zaten para harcıyoruz. Burak'a da söylemiştim. Keşke daha önceden alsaydım. Neyse, bundan sonrası için rahat edeceğim. Bu arada yorumlarınızı da görüyorum. Gerçekten herkes çok memnunmuş. O yüzden içim çok rahat. Makine bitti. Onu bekliyordum arkadaşlar. Evet, tertemiz oldu ve full limon kokusu şu anda. Biraz makinesi olsun. Ben de o arada artık dolapları boşaltacağım. Bakalım makineye sığdırabildiğim kadar sığdıracağım. Yoksa iki parti yıkayacağız. E, şu dolabımı biliyorsunuz zaten. Bunun içindekilerin hepsini boşaltacağım şimdi. Burası bir nevi benim kahve köşem. Kahve fincanlarımın hepsi de burada. Hem üstteki bardakları hem de dolap içindeki bardakları hepsini yıkayacağız. Burayı boşalttıktan sonra da mis gibi sileceğim ve tekrar yerleştireceğim. Çekmece içlerini de yapayım diyorum. Burayı olduğu gibi boşaltacağım. Burada biraz dağınıklık var. Burayı düzenleyeceğim. Ve baharat çekmecesini de şöyle hepsini tek tek tozunu alıp tekrar yerleştireceğim.
Makineye hepsi sığmamıştı. Şimdi bir partını yıkadım. Diğer partı da yıkayacağım. Kısa programda çalıştırdığım için galiba hala ıslaklar ya. Şimdi önce bunları yerleştireceğim. Biraz kurumasını bekliyorum. Sonra kalanları tekrar yıkayacağım. Şöyle hemen size ortamımı gösteriyorum. Akşam yemeğine başlamadan önce gün batımında keyif yapayım dedim. Sütlü kahve hazırladım. Şu sunumluğumu kullandım. Biraz önce temizlerken fark etmiştim. Uzun süredir kullanmıyorum. Yanına da şöyle Selanik gevreği koydum. Şimdi makinedeki bulaşık bitene kadar biraz keyif yapacağım. Bu arada Getir'den de sipariş verdim. Dışarı markete çıkarım diye düşünüyordum ama hiç canım istemiyor. Bazı günler gerçekten öyle oluyor. Canım evden dışarı çıkmak istemiyor. Birkaç gündür böyle Instagram'da da aktif değilim. Soranlarınız oldu, iyi misin falan diye. Kendimi iyi hissetmediğim dönemler de oluyor. Böyle bir kırgınlık falan olmuştu regli ile beraber. O zamanlar biraz kabuğuma çekiliyorum. Bu arada çekmece işlerine girmeyeceğim çünkü akşam yemeğine başlayacağım. Böyle part part yapıyorum. Zaten siz de biliyorsunuzdur, eve gelen yardımcı ablalar dolap içlerine girmiyor. Ben de onları yavaş yavaş yapıyorum. Kendimi yormadan, keyifle. Bardakların olduğu kısım gerçekten beni çok zorluyor. Çok fazla küçük parça olduğu için böyle iki buçuk saatimi falan aldı. Yarın ondan sonraki gün falan diğer dolaplara da girişiriz diye düşünüyorum. Şimdi siparişim gelene kadar hem de bulaşık makinesi bitene kadar biraz keyif.
Getir'den siparişlerim geldi. Şimdi bakarız. Bir yandan yemek hazırlığına başladım bu arada. Günün menüsü ızgara tavuk, pilav ve salata olacak. Tavuğu kızartmadan önce haşlıyorum. Bu arada son kalan bulaşığı da dizdim. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu. Burası tam işte arkadaşlar iki buçuk saat sürdü. Üsttekiler de hepsi yine yıkandı. Bu bambular hariç her şeyi yıkadım. Şimdi bu çekmece içleri kaldı ama dediğim gibi ara ara yapacağım onları da. Şimdi önce siparişime bakıp yerleştirelim. Daha sonra yemekle ilgileneceğim. Şöyle iki tane altılı Beypazarı soda söyledim. Marketten soda taşımaya çok üşeniyorum ki ağır oluyor zaten. Böyle Getir'de indirim oldukça söylüyorum. Tavuğun yanına da mısırlı pancarlı salata yapacağım. Ben böyle bir salata kasesi oluşturacağım kendime. Bir tane iceberg söyledim. Bir tane nane. Pancarım nerede? Heh. Evde mısır var zaten. Şöyle pancar da söyledim. Kapsül kahvelerimiz bitmişti. Kapsül kahve de söyledim. Bu arada Jacobs'unkini kullanıyorum. Instagram'dan soruyorsunuz ara ara bana. Jacobs'un kahvesini kullanıyorum. Piyasadaki neredeyse bütün kapsül kahveleri denedik. Nespresso da dahil. Nespresso'nun bütün çeşitlerini denedik. İlk aldığımız zaman zaten bize böyle bir yüz kapsül göndermişlerdi. Damak tadıma en çok uyan Jacobs oldu ama. Bunları yerleştirelim. Bir de mandalina aldım. Uzun süredir meyve yemiyoruz. Bir mandalina alayım dedim ama pazara gideceğiz Burak'la. Hatta bu hafta gidecektik, denk gelemedik. Ama önümüzdeki günlerde kesin gideriz. Ve bu arada bugün yine evde tek başımayım arkadaşlar. Saat on birde falan gelecek Burak. Yemeği de beraber yapar. Beraber yeriz. Bana eşlik ediyorsunuz yani. Tavuklar haşlandı. Biraz daha haşlansın. Sonra suyunu alıp pilav yapacağım. Ve kendime şöyle fresh bir salata hazırlayacağım. Tüm malzemelerimi yıkadım. Bol pancarlı, limonlu ve mısırlı bir salata yapmak istiyorum. Hadi başlayalım. Tavuğun suyunu alıyorum artık. Yavaş yavaş da tavuğu kızartmaya başlayacağım. Salatam da hazır sayılır. Şöyle çok hafif zeytinyağı döküyorum. Altını da en kısa getirdim. Şimdi artık baharatlayacağım. Yavaş yavaş kızarmasını istiyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı tavuk baharatı ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığının yarısı köri. Tavuklar baharatla beraber bir yandan kızarıyorlar. Bir yandan da ben pilava başladım. Arpa şehriyeli pilav yapacağım. Tavuktan aldığımız suyu da ekleyelim. Hmm, mis gibi. Tuzunu da ekliyorum ve kapatıyorum artık. Kısık ateşte demlenmeye bırakacağım. Tavuklar böyle baharatla beraber kızarınca ben çok seviyorum. Uzak Doğu mutfağına benzetiyorum. Ki Uzak Doğu mutfağını zaten çok severim biliyorsunuz.
Yemeğim hazır. Bugün yemekte yalnızız arkadaşlar. Yani sizinle beraberim. Ve televizyon karşısına geçtim. Şimdi YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim. Kola içmemde bence sıkıntı yok. Çünkü pilav yemiyorum ya, dengeliyorum bence şu anda. Böyle ıslak bir şeyler yemek istedim gerçekten. YouTube'dan bir şeyler açmadan önce sizinle bir konuşayım. Tavuğun tadına bakalım. Çok basit ama ben bu tarifi yapmaya bayılıyorum. Hindiyi de bu şekilde pişiriyorum. Çok güzel oluyor. Haşlandığı için böyle içi sulu sulu oluyor. Çok fazla kızartmaya gerek kalmıyor. Bu şekilde çok fazla yağ kullanmıyorum. Çok fazla yağ kullanmadan zeytinyağında bile böyle kızarmış oluyor. Çıtır çıtır ama hafif oluyor. Çünkü ben böyle yağda kızartmaları da çok ağır bulurum. Pancarlı salatam da müthiş. Şimdi YouTube'dan bir şeyler açıyorum. Evde tek olduğum zaman zaten hep televizyon karşısında yemek yiyorum. Ve ondan sonra belki sesi duyuyorsunuzdur. Oturmadan önce çayımı da demledim. Çay da güzelce demlensin. Pijamalarımı giyerim birazdan ve çay moduna geçeriz. Evet, izleyecek bir şeyler buldum. O zaman bana afiyet olsun. Masayı toparladıktan sonra şöyle hızlıca pijama moduna geçtim. Saçımı da açtım topuzdan çünkü başım ağrımıştı. Hem cildimde hem de göz altımda sadece güneş kremi var zaten. Yatmadan önce de şöyle foşur foşur bir yıkarım. Pijamalarımı giyindikten sonra şöyle çayımı aldım. Bilgisayarın başına geçtim. Artık bu videonun aktarımını falan yapacağım. Bir de bilgisayarda birkaç işim var. Onlara bakacağım. Burak gelene kadar bu moddayım arkadaşlar ben. Ve Burak'ın gelmesine yaklaşık üç saat mi var? Daha var. Ben evde doya doya zaman geçirdim. Evdeki işleri hallettim. Evde böyle iş olmayınca, ev tertemiz olunca benim de psikolojim çok iyi oluyor. Modum da çok yerinde. Bu videoda böyle evde sizinle zaman geçirdiğimiz bir video olsun istedim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Çünkü hala oranlara baktığım zaman yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş oranında abone olmadan izleyen izleyiciler görüyorum. Abone olmak kesinlikle ücretli değil. Sadece desteklediğinizi gösteriyorsunuz. Videoların düzenli devamı için ve editleri için. Bakın mesai yapacağım ben şimdi birazdan. Bu yüzden abone olarak desteklerseniz çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz güncel paylaşımlarımı ve işbirliklerimi oradan da görürsünüz. Bu videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, hype puanı vermeyi özellikle lütfen unutmayın. Ve klasik kapanış. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ve her zaman olduğu gibi takipte kalın.